Akdeniz'in kuzey kıyılarında bir liman vardı. Gece yarısıydı. Rıhtımda devriye gemileri sessizce yüzüyordu ve kimse bilmiyordu ki 500 metre açıkta 8 Türk dalgıç suya girmek üzereydi. Su sıcaklığı 14 dereceydi. Dalgalar 2 metre yükseklikteydi ve en önemlisi limanın girişinde aktif sonar sistemi vardı. Tek bir hava kabarcığı, tek bir metalik ses operasyonu bitirebilirdi. Ama sualtı taarruz timleri ekibi çoktan 5 ay önce bu operasyonu planlamıştı ve şimdi hareket zamanıydı. Limandaki hedefler stratejikti. 12 gemi ve tekne. Hepsi aynı şeyi taşıyordu. Silah. Terörist örgütlere gidecek silahlar. Türkiye'ye girecek silahlar. Ve teşkilatın istihbaratı kesin olarak gösteriyordu ki bu sevkiyat sabahın 6'sında başlayacaktı. Yani SAT komandolarının sadece 6 saati vardı. 6 saat içinde 12 hedefe limpet mayın yerleştirecekler, geri çekilecekler ve limandan uzaklaşacaklardı. Sonar altında, görünmeden. Ekip lideri 42 yaşındaydı. 18 yıllık SAT tecrübesi vardı. 53 operasyonda görev almıştı. Ve bu operasyon kariyerinin en riskli operasyonuydu. Çünkü sonar sadece pasif değildi. Aktif tarama yapıyordu. Her 15 dakikada bir. Ve eğer 8 dalgıç yanlış anda yanlış yerde olursa tespit edileceklerdi. İlk hazırlık 5 ay önce başlamıştı. Teşkilattan gelen istihbarat netti. Yabancı bir ülke Akdeniz'de bir limandan teröristlere silah sevk ediyordu. Hangi ülke olduğu önemli değildi. Önemli olan bu silahların Türkiye'ye girmesini engellemekti. Ve deniz yolu tek seçenekti. Kara sınırları kapalıydı. Hava sahası kontrol altındaydı. Ama deniz, deniz her zaman açıktı. SAT komandoları görevlendirildiğinde operasyonun detaylarını öğrendiler. Hedef liman yabancı ülke topraklarındaydı. Diplomatik bir olayı göze alamazlardı. Bu yüzden operasyon tamamen gizli olacaktı. İz bırakmayacaklar, tespit edilmeyecekler, hiçbir kanıt bırakmayacaklardı. Ve en önemlisi sabotaj sanki kaza gibi görünecekti. Limpet mayınlar zamanlıydı. Gemiler açık denize çıktıktan sonra patlayacaklardı. Böylece liman güvenliği suçlanamayacak, sigorta şirketleri kaza raporu yazacak ve uluslararası bir sorun çıkmayacaktı. Ama önce eğitim vardı. 8 kişilik ekip 2 ay boyunca sadece bu operasyon için antrenman yaptı. Her gün 6 saat su altında kaldılar. Sonar simülasyonları yapıldı. Sessiz yüzüş tekniği mükemmelleştirildi. Limpet mayın yerleştirme süreleri ölçüldü. Her komando gece karanlığında sıfır görüş mesafesinde bir gemi gövdesine 5 dakikadan kısa sürede mayın yerleştirebiliyordu.
Ekipman özel seçilmişti. Kapalı devre dalış cihazları kullanacaklardı. Rebreather sistemi hava kabarcığı çıkarmıyordu. Oksijen tekrar tekrar filtreleniyor, karbondioksit emiliyordu. Bu sayede sonar ses dalgalarını
yakalamayacaktı. Ama riski de vardı.
Oksijen toksisitesi. 24 saat boyunca kapalı devre sistemle çalışmak tehlikeliydi. Azot narkozu belirtileri başlayabilirdi. Konsantrasyon kaybolabilirdi. Ama başka seçenek yoktu. İstihbarat toplama aşaması 3 ay sürmüştü. Uydu görüntüleri incelendi. Limanın deniz haritası çıkarıldı. Derinlik verileri, deniz tabanı yapısı, akıntı hızları, gelgit tabloları. Her şey hesaplandı. En önemli veri ise sonar sisteminin konumuydu. Liman girişinde iki nokta vardı. Biri doğu, biri batı. Her 15 dakikada bir aktif tarama yapıyorlardı. Ama bir detay vardı. Tarama senkron değildi. Doğu sonar 5 dakika sonra, batı sonar 10 dakika sonra tarama yapıyordu. Yani her 15 dakikada bir, tam 2 dakikalık bir pencere vardı. 2 dakika. 120 saniye. 8 dalgıcın iki ayrı sonar arasından geçmesi için yeterli miydi? Ekip lideri hesaplamıştı. Eğer ekip 4-4 ayrılırsa, eğer tam
zamanlamayı tutturabilirse,
eğer akıntı hızı tahminleri doğruysa, evet, geçebilirlerdi. Ama asıl zorluk sonrasındaydı. Çünkü limana girdikten sonra 24 saat içinde 12 hedefe ulaşmaları gerekiyordu. Ve her hedef farklı bir noktadaydı. Bazı gemiler rıhtıma yanaşmıştı. Bazıları açıkta demirliydi. Teknelerse limanın güney bölgesindeydi. Ekip ikişer kişilik alt gruplara ayrılacaktı. Her grup 3 hedeften sorumluydu. Koordinasyon kritikti çünkü tüm limpet mayınlar aynı anda patlamalıydı. Yoksa ilk patlama diğer gemileri uyaracak, operasyon ifşa olacaktı. Zamanlama ayarı ise operasyonun en hassas detayıydı. Mayınlar manyetik tetikli ve zamanlamalıydı. 8 saat sonra patlayacaklar. Yani sabah saat 8'de. Gemiler açık denize çıktıktan 3 saat sonra. Operasyon gecesi geldiğinde hava durumu elverişliydi. Ay yoktu. Bulutlar gökyüzünü kaplamıştı. Rüzgar hızı saatte 15 kilometreydi. Dalga
yüksekliği 2 metreydi.
SAT ekibi Türk Deniz Kuvvetleri gemisinden 10 kilometre açıkta sessizce küçük bir bot ile indiler. Gemi beklemeye geçti. Radyo sessizliği emredildi. Bir şey ters giderse ekip kendi başınaydı. Saat gece yarısı 1.30'tu. 8 komando sırayla suya girdi. Su 14 dereceydi. Kuru dalış elbiseleri vücut ısısını koruyordu ama 24 saat sonra hipotermi riski başlayacaktı.
İlk 5 dakika yüzey kontrolü yapıldı. Ekipman testi, iletişim kontrolü, pusula ayarları, oksijen göstergeleri. Her şey hazırdı. İlk dalış 10 metre derinliğe yapıldı. Burada deniz tabanı kumdu. Görüş mesafesi sıfırdı. Karanlık mutlaktı. Dalgıçlar birbirlerini görmüyordu. Sadece hissediyorlardı. İp sistemi devredeydi. Her iki dalgıç bir iple bağlıydı. Özel kodlar vardı. Tek çekiş ilerle. Çift çekiş dur. Üç çekiş tehlike. İlerleme yavaştı. Saatte 1,5 kilometreydiler. Hedefe ulaşmaları 4
saat sürecekti.
Yani sabah 5.30'da limana gireceklerdi. Tam şafaktan önce, karanlığın son anlarında. Ama önce sonar bölgesini geçmeleri gerekiyordu. Saat gece 3'te ekip sonar bölgesine yaklaşmıştı. Derinlik 20 metreye çıkarıldı. Sonar sinyallerini minimize etmek için deniz tabanına yakın yüzdüler. Akustik gölge bölgesi. Sonar dalgaları yüksekten geliyordu. Deniz tabanı bir miktar gölge oluşturuyordu. Ama yeterli değildi. Mutlaka sessiz olmaları gerekiyordu. Ekip lideri kronometreyle zamanlamayı takip ediyordu. Doğu sonar 14 dakika önce tarama yapmıştı. Batı sonar 9 dakika önce. Yani 1 dakika sonra pencere açılacaktı. 2 dakika, 120 saniye, 8 dalgıç için. Ekip dörde bölündü. İlk grup hazırdı. Kalan süre 30 saniyeydi. 20, 10, 5, 0. Hareket. İlk dört dalgıç sessizce ilerledi. Diagonal rota. Sonar sinyalleri arasından geçiyorlardı. Nefes kontrol altındaydı. Hiçbir hareket.
Hızlı değildi.
Her şey yavaş, akışkan, sessizdi. 60 saniye geçti. İlk grup geçiş bölgesini tamamladı. İkinci grup hazırdı. Ama bir sorun vardı. Akıntı değişmişti. Gelgit tahminleri tam tutmamıştı. Akıntı beklenenden 20 saniye daha hızlıydı. Yani ikinci grubun süre penceresi daralmıştı. Ekip lideri karar vermeliydi. Ya geri çekilecekler ve 15 dakika daha bekleyeceklerdi ya da risk alacak ve daralmış pencereden geçeceklerdi. 15 dakika gecikme demek, operasyonun gecikmesi demekti. Hedeflere ulaşma süreleri değişirdi. Sabahın erken saatleri riskli hale gelirdi. Liman işçileri işe başlardı. Görülme riski artardı. Ekip lideri ikinci seçeneği seçti. İkinci grup harekete geçti. Ama bu sefer hız biraz daha fazlaydı. Dalgıçlar daha güçlü fin hareketleri yaptılar. Süre daralıyordu. 90 saniye, 80, 70. Sonar taraması yaklaşıyordu. 65. saniyede ikinci grup geçiş bölgesini
tamamladı. 5 saniye kalmıştı.
Sonra sonar aktif oldu. Ama 8 dalgıç çoktan sonar menzilinin dışındaydı. Geçmişlerdi. Saat sabahın 4'ündeydi. Ekip limana girmişti. Derinlik 15 metreye düşürüldü. Liman içi sığdı. Deniz tabanı artık çamurdu. Kayalıklar vardı. Gemi demirleri, eski zincirler, atık malzemeler. Her şey engel olabilirdi. Görüş mesafesi hala sıfırdı ama ekip harita üzerinden konumlarını biliyordu. Pusula ve mesafe hesaplamasıyla ilerlediler. Dead Reckoning, navigasyon, güvenilir tek yöntemdi. İlk hedef grubu ayrımı yapıldı. Ekip lideri ve bir dalgıç birinci hedef grubuna gitti. Rıhtıma yanaşmış 3 kargo gemisi. İkinci ikili grup doğu rıhtımına. Üçüncü grup güney demirleme bölgesine. Dördüncü grupsa balıkçı teknelerine. Her grup 3 hedefe limpet mayın yerleştirecekti. Toplam 12. Ekip lideri ilk gemiye yaklaştığında gemi gövdesinin metalik yüzeyini hissetti. Gemi
büyüktü. Türk Deniz Kuvvetleri istihbaratına göre 1200 ton yüktü. Kargo bölümü silah doluydu. Kalaşnikov tüfekler, RPG roketler, el bombası sandıkları. Hepsi teröristlere gidecekti. Limpet mayın yerleştirme işlemi başladı. Mayın 20 kilogramdı. Manyetik tutucu vardı. Gemi gövdesine yaklaştırıldığında mıknatıs tuttu. Sonra zamanlayıcı ayarlandı. 8 saat. Saat sabahın 4'ü 35 dakikaydı. Yani patlama saat 12.35'te olacaktı. Ama tüm mayınlar senkron olmalıydı. Bu yüzden her mayına aynı zaman girildi. 8 saat. İlk mayın yerleştirildi. 5 dakika sürdü. İkinci hedefe geçiş yapıldı. Saat sabahın 5'iydi. Şafak söküyordu. Karanlık azalıyordu. Risk artıyordu. Ekip hızlanmalıydı. İkinci gemi ilk gemiden 100 metre uzaktaydı. Su altı navigasyonu tekrar yapıldı. Azimut hesaplandı, mesafe sayıldı. İki dalgıç sessizce ilerledi. Deniz tabanında bir engel vardı. Eski bir zincir.
Etrafından dolaştılar. İkinci gemiye ulaştıklarında bir sorun fark edildi. Gemi pervane koruma ağına sahipti. Metalik ağ gemi gövdesinin alt kısmını sarıyordu. Sabotaj önlemiydi. Limpet mayın yerleştirilemezdi. Ekip lideri alternatifleri değerlendirdi. Ya mayını ağın üstüne yerleştirecekti ama o zaman etkisi azalacaktı. Ya da ağı kesecekti ama bu zaman kaybıydı.
Dakikalar kritikti. Sualtı kesici ekipman çıkarıldı. Hidrolik makas. Ağ kesilmeye başlandı. Metalik ses çıkıyordu. Risk alıyorlardı ama başka seçenek yoktu. 3 dakika sonra ağda bir açıklık oluşturuldu. Limpet mayın yerleştirildi. Saat sabahın 6'sıydı. Ekibin yarısı görevini tamamlamıştı. 6 hedefe mayın yerleştirilmişti. 6 hedef daha vardı. Ama güneş doğuyordu. Liman aydınlanıyordu. Su yüzeyinden ışık sızıyordu. Görülme riski artıyordu. Ve liman işçileri işe başlıyordu. Ayak sesleri duyuluyordu. Rıhtımda hareketlilik vardı.
Ekip radyo sessizliğini bozmadan ip sinyalleriyle iletişim kurdu. Durum değerlendirmesi yapıldı. Hızlanmaları gerekiyordu. Üçüncü grup güney demirleme bölgesinde sorun yaşıyordu. Hedeflerden biri beklenenden daha derin suda demirliydi. 30 metre derinlik. İnmeleri gerekecekti. Ama oksijen rezervleri hesaplanmıştı. Derin dalış yapabilirlerse geri dönüş için oksijen azalacaktı. Grup lideri karar verdi. İneceklerdi. 30 metreye indiklerinde basınç arttı. Kulaklar dengelenmesi gerekti. Ama iş yapıldı. Limpet mayın yerleştirildi. 7 numaralı hedef tamamlandı. Saat sabahın 7'siydi. 8 hedef tamamlanmıştı. 4 hedef kaldı. Ama zaman daralmıştı. Operasyon süresi doluyordu. Dördüncü grup balıkçı teknelerindeydi. Tekneler küçüktü. Limpet mayın yerleştirme kolaydı. Ama tekneler yan yanaydı. 3 tekne. Mayınlar arka arkaya yerleştirildi. 9, 10, 11. Son hedef kaldı. Rıhtımın doğu ucunda bir kargo teknesi. Küçük ama stratejik. Çünkü bu tekne diğer gemilerin yedek malzemelerini taşıyordu. Patlayıcı, fitiller, elektrikli kapsüller. Eğer bu tekne patlarsa zincirleme bir etki olabilirdi. Ekip lideri son hedefe yaklaştı. Saat sabahın 7:35'iydi. Liman tamamen aydınlanmıştı. Rıhtımda işçiler çalışıyordu, vinçler hareket ediyordu. Risk maksimum seviyedeydi ama geri dönüş yoktu. 11 mayın yerleştirilmişti. 12. mayın da yerleştirilmeliydi. Tekneye yaklaşım yapıldı. Gemi gövdesi su yüzeyine yakındı. Dalgıç yavaşça yükseldi. 3 metre derinlik, 2 metre, 1 metre. Sonra gemi gövdesini hissetti. Limpet mayın çıkarıldı. Mıknatıs tutucu aktive edildi. Gemi gövdesine yerleştirildi. Zamanlayıcı ayarlandı. 8 saat. 12. hedef tamamlandı. Ekip geri çekilme emri aldı. Ama çıkış limandan daha riskli olacaktı. Çünkü artık aydınlıktı. Su yüzeyinden bakılırsa dalgıçlar görülebilirdi.
Derinlik
20 metreye çıkarıldı.
Liman çıkışına doğru hareket edildi. Yavaş, sessiz, görünmeden. Saat sabahın 8'iydi. Ekip sonar bölgesine yaklaşıyordu. Ama bu sefer daha kolaydı. Çünkü çıkış yapıyorlardı. Sonar içeriye bakmıyordu. Dışarıya tarama yapıyordu. Ekip sonar altından geçti. Saat sabahın 9'uydu. Ekip açık denize değdi. Güvenli bölgeye ulaşmışlardı ama henüz yüzeye çıkamıyorlardı. Çünkü dekompresyon gerekiyordu. 24 saat su altında kalmışlardı. 30 metre derinliğe inmişlerdi. Hızlı yüzey çıkışı dalgıç inmesine neden olabilirdi. Dekompresyon süresi 2 saatti. 10 metre derinlikte bekleme. Oksijen rezervi kritik seviyedeydi ama yeterliydi. Saat sabahın 11'iydi. Ekip yüzeye çıktı. Türk Deniz Kuvvetleri gemisi 5 kilometre uzaktaydı. Sinyal verildi. Gemi yaklaştı. Ekip çıkarıldı. İlk kontroller yapıldı. 8 dalgıç da sağlıklıydı. Hipotermi belirtisi yoktu. Dekompresyon
hastalığı yoktu. Fiziksel durum iyiydi. Operasyon başarılıydı.
Ama asıl sonuç saat 12.35'te belli olacaktı. Saat 12.35'te limpet mayınlar patladı. 12 hedef. Hepsi aynı anda. Kargo gemileri açık denizdeydiler. Patlama gemilerin sualtı gövdelerinde büyük delikler açtı. Su dolmaya başladı. Gemiler yavaşça batmaya başladı. Mürettebat acil yardım çağrısı yaptı. Kurtarma botları denize indirildi. Hiçbir can kaybı olmadı ama gemiler battı. 12 hedef. Bin tonlarca silah Akdeniz'in dibine gömüldü. Uluslararası basın olayı duyurdu. Akdeniz'de gizemli batış başlıkları atıldı. Soruşturma başlatıldı. Sigorta şirketleri teknik arıza raporu istedi. Gemi sahipleri sabotaj iddiasında bulundu. Ama kanıt yoktu. Çünkü limpet mayınlar patlama sırasında tamamen yok oluyordu. Geriye iz kalmıyordu. Diplomatik seviyede sorular soruldu ama cevap verilmedi. Türkiye sessiz kaldı. Çünkü operasyon resmiyette
hiç olmamıştı.
SAT komandoları hiç orada olmamıştı. 8 dalgıç 24 saat su altında kalmamıştı. 12 hedefe mayın yerleştirilmemişti. Resmi kayıtlarda sadece bir not vardı. Akdeniz'de teknik arıza nedeniyle 12 geminin battığı bildirilmiştir. Ama Türk Deniz Kuvvetleri Komuta Merkezi'nde başka bir kayıt vardı. Gizli bir dosya. Kod adı Sessiz Dalga. İçeriği 8 sualtı taarruz komandosu 24 saat süren operasyonda sonar tespit sistemi altında gizlenmiş 12 hedefe başarıyla sabotaj düzenlemiştir. Operasyon %100 başarıyla tamamlanmıştır. Hiçbir iz bırakılmamıştır. Bu dosya 50 yıl boyunca kapalı kalacaktı.
Sualtı taarruz timleri karargahında 8 komando askeri selamla karşılandı. Ödül töreni yoktu. Madalya töreni yoktu. Çünkü bu operasyon resmen olmamıştı. Sadece sessiz bir el sıkışma vardı. Ve komutan tek bir şey söylemişti. Görevinizi başarıyla tamamladınız.
Türkiye sizinle gurur duyuyor.
Ama kimse bu gururu göstermeyecek. Çünkü en iyi operasyon hiç olmamış gibi görünendir. 8 komando başını eğdi. Hiçbir şey söylemediler. Çünkü SAT'ta konuşulmayan bir kural vardı. Su altında kalan, su altında kalır. Ve o günden sonra Akdeniz'de silah kaçakçılığı yapan gruplar tedirgin oldu. Çünkü her gemi demir aldığında, her tekne limandan çıktığında bir soru soruyorlardı. Acaba su altında biri var mı? Ama cevabı asla bilemediler. Çünkü sualtı taarruz timleri görünmezdi, sessizdi ve su altında kalan su altında kalırdı. Deniz her şeyi saklardı, sırlar dahil.